Önemli. Benim aslında dikkat çektiğim bir tarafta şu, yani Cevdet Yılmaz'ın da Cumhurbaşkanı yardımcısı olması.
Evet, evet.
Yani en üst perdede ekonominin artık yeni kabinenin, Cumhurbaşkanlığı yönetiminin önceliği haline gelmiş olması.
Hı hı.
Bence o da hafife alınmayacak önemli unsurlardan biri. Zaten seçim sürecinde ekonomik programın yazımında da kendisinin de aktif rol aldığı ibareleri vardı. Lütfü Elvan ismi özellikle geçiyordu. Lütfü Elvan'la ilgili şu an bir görevlendirme görmedik ama ilerleyen dönemde belki onu da takip ediyor olacağız.
Hı. Evet.
Yani şu an görünen o ki ekonomi yeni kabinenin öncelikli konusu. Hem Cumhurbaşkanı yardımcılığı düzeyinde hem Mehmet Şimşek özelinde, Hazine ve Maliye Bakanlığı özelinde burası gündemde olacak. Herhalde yakın dönemde Mehmet Şimşek de Cevdet Yılmaz da kendi kurmaylarını da rasyonel kendi kurmaylarını da atacaktır.
Rasyonele dönerler herhalde.
Yani bir süre daha aslında biz böyle kamuda öyle kritik ekonomiyle ilgili alanlarda kritik yerlerde atamalar, değişiklikler görebiliriz. Ama şunu da kabul etmek lazım. Yani kimsenin de hakkını yemek lazım. Yani Mehmet Şimşek de geldiğinde sihirli değnek dokundu.
Aa, olacak ya.
Dün dündü, bugün bambaşka bir gün, her şey iyi oldu olmayacak. Bu bir süreç meselesi. Yani bunu da baştan kabul etmek lazım. Yani bir başlangıç olacak. Bunun geçiş süreci olacak. Bazı yerleri sancılı olacak. Bazı yerleri belki bu sürecin getirdiği moral motivasyonla kolay olacak ama belli bir süreci hep beraber yaşayıp göreceğiz. İnşallah iyi olur. Hepimiz mutlu oluruz bu ülkenin vatandaşları olarak.
Tabii canım.
Ülkenin iyi olması elbette hiç kimsenin zararına değil, hepimizin faydasına. İnşallah süreç güzel yönetilir. Uzun bir süredir de yorulmuştuk piyasacılar olarak biz de.
Evet.
Hani biraz böyle rahatlarız, nefes alırız.
Evet.
Piyasada buna fiyatlama eğilimine gider. Ve bir
Orada senin dediğin şeyi ben çok önemsiyorum. Yani inanmak hikayesi. Şöyle buradaki zaten Cumhurbaşkanı'nın da en çok konuya getirdiği enflasyon hikayesi. Bu enflasyonun düşebilmesi için elbette ki hem para hem maliye politikaları mutlaka kullanılabilir ama asıl orada en önemli şey yani enflasyonun düşeceğine halkın inanması. Buna inanmadıktan sonra o güven ortamı sağlanmadıktan sonra enflasyonun düşmesi mümkün değil. O anlamda Mehmet Şimşek'in bir şansı var. Hiç olmazsa bu ülke bir zamanlar bir %10 enflasyonları gördü yani. Olabileceğini bu yani enflasyon düşebileceğini test ettik. Dolayısıyla umarım doğru politikalarla bu iş düşer. Senin de dediğin gibi sonuçta hepimiz aynı gemideyiz.
ben yani o bir en azından piyasanın şey sağlayacağı kanaatindeyim.
Hepimizin faydasına olur.
Hani bu piyasalar genellikle Ekonomi yönetimi geldiği zaman bir böyle bir rahatlama şey yapar. Hani bir kredi tanımlamasına gider gibi. Yani yeni yönetime bir kredi açabilir gibi geliyor. Bu kredi açma süreci biraz böyle piyasaya bir ivme katabilir gibi geliyor piyasa tarafından baktığımızda da.
İnşallah.
Şu anda da vadeli piyasalar açıldı. Endeks yakın vadeliler %1,80 yukarıda. Yani hisselere baktığımızda da hemen şöyle biraz yakın plan hisselerimizi de alalım bu tarafa. Şimdi neler yukarıda dediğimiz zaman mesela bankacılık sektörü, Yapı Kredi Bankası %5,5 yukarıda vadeli sözleşmelerde, Ağustos vadeliler gerçi bu. Hani şöyle yakın vadeleri biraz daha ön plana çıkaracak olursak hemen altlarda yine Şeker Bank'ın şeyi var, yakın vadelisi var. Kardemir D var Ağustos vadelilerde, Tekfenler var, Kardemirler, Koç Holding, Arçelik vesaire.
Genellikle yukarı ama hep vadelerde.
Yani bankalar vesaire. BIST 30 şirketleri, BIST 100 şirketleri genellikle artı tarafta. Yani çok da öyle hemen aşağı kadar geldiğimizde negatif bir tabloda gözükmüyor. Sadece Şok'un Temmuz vadelisiyle Sabancı'nın, bunlar da likitte biraz belki düşük olabilir Ağustos vadelisinde farklısı.
Evet. Bir de hacim de tabii orada çok önemli.
Tabii aynen yani hacim şeyi de.
Ama şunu görüyoruz ki yani endeksin vadelisine hani böyle güne müthiş bir kopuşla falan da başlanmayacak gibi gözüküyor ama tabii.
Tabii önden biraz fiyatlama yapmıştık. Belki biraz da onun etkisi, yani o şeyin etkisiyle beraber bir miktar dengelenme. Muhtemelen ilk açıklamaları görüyor olacağız ama bu şekilde başlaması bence daha sağlıklı. Yani 7-8 ile başlasaydı bu endeks bugün gün içerisinde bunun bir realizasyonunu görebilirdik. Şu anda biraz daha bence dengelenme sürecinde bir gelgitleri göreceğiz ama ben hani genel manada şeyin ne dersen ben sanki bu yukarı yönlü trend artık başlıyor. Düşüş trendini kırıyoruz ve devamında da bu hareket gidecekmiş gibi geliyor. Yani bugün spot açıldığında görüyor olacağız. Hemen şimdi şurada şeyi göstereyim. Şu trendi bence bugün artık zorlama süreci gelecek BIST 100'de. Yani bunun üzerine belki bugün görüyor olacağız. Bugün bu trend nerede dersen de tam olarak 5219'da.
Tamam.
Ben buranın geçileceğini düşünüyorum ilk denemede.
İnşallah. <laughs> Yani bakalım göreceğiz. Şimdi dün klasik olarak haberlere bakalım. Şirketlerden çok önemli gelen bir haber yok. Sadece dün yani Cuma seans kapanışı sonrasında Türk Traktör 6 Ağustos 6 Haziran'da özür diliyorum bedelsiz yapacağını açıkladı. Diğer şirket haberleri genellikle hepsi gün içinde gelmişti. Bugün bizim önerilerimiz banka ağırlıklıymış. Onlara istersen bir bakalım. Akbank, Aksigorta ve TAV.
Evet, şimdi hemen bankacılık endeksini ben geçmişte bir miktar şey yapıyordum ama şu an hani şöyle söyleyeyim. Genel itibariyle biraz sanki işler şeye döndü gibi. Yani bankalar lehine döndü gibi. Yani hem ekonomi tarafında bir miktar dengelenme olacak, hem de bu üst üste yeni şeyler gelebilir. Yani bankacılık sektörünü rahatlatmaya yönelik bazı adımlar gelebilir. Bu gelecek adımların ben bankacılık sektörünü biraz destekleyeceği kanaatindeyim. Yani en azından o beklenti oluşacaktır. Genel itibariyle zaten birkaç gündür bu değişimin netleşmesiyle birlikteydim artık. Yani netleşmesi demeyeyim. Piyasa büyük oranda Mehmet Şimşek'in kabinede olduğunu inandıktan sonra geçen haftada zaten yukarı yönlü hareketler görmüştük. Bugün de zaten şu anda vadeli piyasalarda da yine bankacılık endeksine yönelik alımlar var. Burada ben şu zirvelerin bir kez daha test edileceğini tahmin ediyorum buralarda da. Yani 18.60'lar devamında belki 19.50'ler, hani bu bölgelere doğru kısa vadeli bir potansiyel olabilir. Buranın bence hikayesi bankacılık sektörüyle ilgili gelecek düzenlemeler. Bunlar geldikçe piyasa biraz daha üstüne koyacaktır diye düşünüyorum.
Rahat abi. Peki bir de Aksigorta bakalım abi. Aksigorta da önermişiz.
Klavyeye alışmam. Bazen takılıyorum. Geldi mi? Geldi. Burada da düşüş trendi kırılmıştı. Ondan sonraki süreçte biraz daha ivmelenen bir hareket var. Hacimde Cuma günü çok güzel bir artış ve günü yukarıda kapanış. Daha önceki zirveler, şuralardaki zirveler test edilmiş. Buradan bir hafif geri dönüş var ama yine de güçlü bir kapanış Cuma günü endeksi de dikkate aldığımızda. Bugün muhtemelen buralar bir kez daha test edilip belki 3.20 civarı.
Buralar dediğimizi bir söyler misin? 3
Buralar bir daha test edilip 3.20 ve üzerindeki hareketleri de burada görebiliriz. Genel itibariyle dediğim gibi şu son dönemdeki hacimlenme, Cuma günkü kapanış burada olumlu bir tablo sunuyor. Ekonomideki normalleşmenin tüm sektörle beraber buraya da yansımalarını görebiliriz. Yani burada özellikle 3.20 üstü kapanışlar burada hareketi biraz daha ivmelendirir gibi gözüküyor.
Harika. Peki hocam, havacılık sektöründen TAV Havalimanları.
Bir süredir havacılık sektörünü zaten hep öneriyorduk. Yani önemli bir mevsimsel döneme de girdik havacılık sektörü için. Burada da özellikle TAV'ı son haftalarda hani en azından Türk Hava Yolları'na göre biraz daha ön plana çıkarıyorduk. Çünkü TAV Türk Hava Yolları'na göre ciddi geride kalmıştı. Onun toparlama süreci devam ediyor. Geçtiğimiz hafta da güçlü bir toparlanma yaptı. Bu toparlanma esnasında dikkat edecek olursak hani şuradaki düşüş trendimiz kritik bir yer malum test ediyor.
Bunun üstünde bir kapanış yaptı. Yeniden bu trendin altına inmediği sürece, yani 78-60 civarı bunun altına inmediği sürece burada teknik görünüm kuvvetli olacaktır. Daha önceki şu ara zirvelerin bulunduğu kabaca 84,5-85 lira civarı da bence orta vadede hedeflenebilir burada.
Evet. Biz de 78,5'a zarar kes koymuşuz zaten. Peki vakit kaybetmeyelim. Gelen sorulara bakalım. Ereğli Demirçelik gelmiş.
Şimdi Ereğli'ye baktığımız zaman hani biraz önceki baktığımız şirketlere göre hani şu dipten dönüş biraz daha zayıf. Ki öncesinde daha sert bir düşüş yaşamıştı. Yani endekse nazaran da yani hisse 50'lerden hani kabaca 50 lira diyelim şu deprem sonrası fiyatlama sürecinden 50'lerden 25'e 27'ye kadar düştü. 27-28'e kadar %50 değer kaybetti. Ama geri dönüş endeks kadar hızlı olmadı. Yani bir tepki var mı? Evet, bir tepki var ama bu tepki sürdürülebilir mi? Ben ondan emin değilim. Hani şöyle uç noktalarda dikkate alacak olursak kritik bir nokta. Şurası 23.6 seviyesi. Yani burası geçilirse belki
Burası dediğin yer.
hemen seviyesini de söyleyeceğim. Tam olarak söylemek için bakıyorum. 33.65 civarı. Hatta 33.80 civarı herhalde. Burası geçilecek olursa 33.80. Hani şu an hemen üzerindeyiz ama daha tam bir kırıldı diyebilmek mümkün değil. Çok kısa vadede şuradaki 100 günlük ortalama 35-45 civarında. Hani burası geçilirse ben belki biraz rahatlamadan bahsedebilirim. Yani 35-45 civarı ilk kritik direnç. Ama yukarı yönlü hareketlerde ben açık söylemek gerekirse demir çelik sektörünü bir süredir söylüyorum. Yani belki biraz kurdaki yükseliş belki sektörü destekleyebilir. Ama onun haricinde biraz zayıf kalmaya aday gibi.
Ben de sana katılıyorum yani. Yani bu kadar hikayesi olan sektör varken demir çeliğe girmek şu aşamada, hele böyle hareketli bir piyasada demir çelik biraz
Yani ağır sanayi kalır diyorsun.
zorlar yani, zorlama olur.
<laughs> Aynen.
35'in üzerine ben de sana katılıyorum. Ancak böyle 35'e hacimli kıracak ki o zaman Ereğli biraz daha ön plana çıksın. Türk Hava Yolları'ndan gelmiş sorular Instagram'da.
Yani havacılığı genel itibariyle beğenmeye devam ediyoruz. Yani orada olumsuz bir şey söyleyemeyiz. Sadece hani TAV tarafı biraz daha son dönemde cazip buluyorduk. Ama Türk Hava Yolları da portföyde tutulursa hayır demem. Hatta ben tek hisse biriktirmem diyenlere de TAV, Türk Hava Yolları, Pegasus mesela havacılık tarafında için portföyün örneğin %20'sini havacılığa mı ayırdım? Bu üçünü de buraya bölüp 7, 7, 7, 21 yapıp işte havacılık sektörünün üçünde de taşıyabilirim. Yani üçü de bence potansiyel barındırıyor. Bir de çok güzel bir sıkışması vardı. Hani kabaca 155 ile hani şuralarda kabaca alan biraz sarkmalar geçelim. 125 diyelim. Ne yapıyor? 30 kuruşluk bir sıkışma. Eğer bu şu daha önceki zirveler 155'ler geçilirse bir böyle 185 falan da olabilir gibi geliyor bana burada. Bu yaz dönemi de buna müsait gibi gözüküyor turizm, trafik vesairesi.
Evet. İşleri de iyi gittiğini biliyoruz. Enerjisa bakalım abi.
Aynen.
Enerjisa hatırlarsan seninle yaptığımız hemen hemen her yayında şunu söyledik. Yani düşüş bitti, bir konsolide süreci var, artık bir yukarı yönlü hareket olabilir diye. Sadece şu piyasayla beraber oldu Enerjisa'da belki ama diğer birçok şirkette mesela Aksen'de, ODAŞ'ta, Galata Wind'de vesairede hepsinde bu konsolidenin ardından ciddi yukarı yönlü hareket oldu. Enerjisa da bunlar içerisinde en az düşeniydi. Yani bir sıkışmaya girmişti ve o sıkışmayı şimdi yukarı zorluyor. Yani burada ana hatlarıyla yine burada 25 desek yani şu bölge ilk sıkışma alanıydı. Buraların üstüne çıkıyoruz. 31 civarı 6 liralık bir hareket. Yani 37 liraya kadar bir hareket burada söz konusu olabilir. Bu da geniş bandın zaten üst bantlarına yakın 36-37. Ben o hareketin başladığı kanaatindeyim. Yani yeniden şöyle 30,5, yani bunun altına inmediğimiz müddetçe bence yukarı yönlü potansiyel burada devam edecektir piyasayla beraber.
Yatayı kırdı diyoruz. Öyle mi?
Aynen.
Peki hocam, Eczacı Yatırım gelmiş şeyden, YouTube'dan.
Burada biliyorsun yani Eczacıbaşı deyince hep akla şeyler geliyor. Projeler ne durumda olacak vesaire. Artık seçim geride kaldı. Biraz dengelenme olur herhalde. Yani o projelerin hem bu Ayazağa projesi hem Kartal arazisi vesairesi. Hani bunlar yeni dönemde yine hikaye oluşturabilir. İzlemek lazım. Teknik olarak da hani şu düşüş trendi burada önemli. Yani buraya trende çok yaklaşmış. Hani trend geçildikten sonra 146-147 lira. Burası geçildikten sonra belki el atmakta fayda var.
Daha bir hareketlenebilir.
Aynen.
Ya da şu aşağıdaki ortalamaların kesiştiği destek.
Aynen. Buralarda 127'lere geri çekilirse al ya da 147 geçilirse, 148 geçilirse al.
Güzel. 120 diyor. Bence de.
Yani burada stratejimiz bu olur.
Peki hocam, çok Türk Traktör var. Instagram'dan gördüğüm kadarıyla.
Son dönemin hızlı hisselerinden biraz onun etkisi var. Ama şunu söyleyeyim, yani hareket çok hızlı oldu şu bölgede. Yani Koç grubu şirketleri içerisinde bu konsolide alanını kırıp geçen ilk şey oldu. Yani Tofaş, Ford, işte Otokar'a bak, şeye bak.
Evet, evet.
Onlar içerisinde aynen en hızlı kıranlardan biri oldu.
Düşmedi de zaten.
Yani ben biraz artık hani dikkatli olmak gerekebilir diye düşünüyorum. Bir de bedelsiz vesaire olur mu? O beklentileri vardı.
Bedelsiz zaten açıkladı.
Aynen. O beklenti zaten hisseyi götürmüştü. Şimdi o beklenti bittikten sonra bir realizasyon da gelebilir. Yani ona da dikkat etmek lazım.
Ama şu geri çekilmede düşmemesi bu kağıdın bir temettü kağıdı olmasına ben bağlıyorum abi. Yani hiç şey o yani ne derler hani kıl depreşmedi bile yani hiç geri çekilme.
Tabii. Ya ben hatırlıyorum. Hatırlıyor musun? Ne zamandı o yıl? Şuralarda herhalde Marco Vatta'nın ayrıldığı dönemler, işte şeyin çok hızlı düştüğü dönemler, yani 48-50 liralardan hisse bir ara 20'lere, 25'lere, 25-27'lere kadar gelmişti. O zaman da biz çok önermiştim yani şey olarak hani bu denli bir düşüşü getirecek bir hikaye yok diye. Yani çok uzun zamanlar değil ya, 2020 yılı, yani aradan sadece 3 yıl geçmiş. O gün 20 lira, 20, 30 lira olan hisse senedi bugün 700 lira.
Kaçırdır.
Yani Koç grubunda bu güzelliği var. Yani şirketleri değerini bir şekilde buluyor.
Oluyor.
O açıdan beğendiğimi söyleyebilirim burada.
Peki o zaman bir diğer Koç grubu hikayesine Tüpraş'a bakalım.
Orası şu an tam zamanı değil gibi geliyor. Yani burada konjektürel şeyleri de görmek lazım. Dün yine OPEC ülkelerinden petrol arzı kısıntıları vardı. Yani onunla ilgili haberler biraz emtia fiyatlarını, petrol fiyatlarını baskılıyor. Bu stoklarda da bir miktar olumsuz etki yaratıyor. Genel yavaşlama hani karlılık tarafını da baskılıyor. Ben hani piyasa bu kadar canlıyken Ereğli'de olduğu gibi burada da şu aşama doğru zaman değil gibi geliyor bana.
Ama çok güzel bir sıkışma var orada yani.
Aynen.
Orayı koparırsa 70 lira mı orası?
70,5 diyelim kabaca.
71. Orayı bir hacimli geçerse kağıdı yani çok sağlam bir ivme gelebilir gibi geldi bana. Dikkat etmek lazım.
İşte şu bölgede aynı ciddi bir desteği de var, 63-64 civarı.
Evet, evet.
İzlenebilir ama dediğim gibi piyasa ben hareketliyken belki piyasa şu ilk hareketlerini yapsın, bir dursun, durduktan sonra tekrar bir bakmak lazım.
İzlenebilir. Sonra diyorsun. Peki abi bir katmerciler bakalım mı?
Bu arada vadeli piyasa %2,5 olmuş. Katmerciler yani benim o araçüstü ekipman, otomotiv, pardon, o taraftan yani oto tarafı demeyeyim de yani o segmente yakın taraf hani çok finansal tarafından çok beğendiğim bir şirket değil. Geçmişte de böyle hani dönem dönem spekülatif fiyatlamalar da olan hisselerden biriydi. O açıdan ben biraz temkinli yaklaşıyorum, ne yalan söyleyeyim. Hani çok öneri listelerinde de çok kullandığımız bir şirket değil.
Şu hareketlere baktığın zaman zaten.
Aynı. Yani geçmişte çok sık yaptı bunlar yani şey olarak. Öngörüde bulunabilmek çok zor ama teknik olarak baktığın zaman yani şuradaki toparlanmada teknik göstergeler çok hızlı gitmiş ve bir düzeltme yaşıyor gibi sanki burada.
Evet. Orada da 1.40 galiba değil mi?
Ben biraz dikkatli olmayı öneririm burada.
Evet. Peki hocam Kozal geldi hem Instagram'dan hem YouTube'dan. Kozal sorusu.
Yani Kozal'da şöyle söyleyeyim. Ben hala pozitif takipteyim. Mouse'umu kaybettim. Kozal'da. Yani genel itibariyle hani bu biliyorsun seçim öncesi bir müsaade süreci yaşandı. Ondan sonra çok hızlı yukarı gitti ama seçime yönelik biraz beklentiler herhalde burada negatifti ve ciddi satışlar geldi. Daha sonraki seçimin ilk seçim yapılıp hani Cumhur İttifakı'nın devam edeceğine yönelik beklentiler artınca da çok hızlı bir toparlama yaptı ve müsaade kararının olduğu yerlere kadar geldi. Şimdi burası ilk önemli bölge. Yani haber değişiminin geldiği yere tekrar geldik. Bunun üzerine gidebilir mi? Evet gidebilir ama son iki gündür biraz yorulma var. Yani iş netleşti, her şey yoluna girmeye başladı. Biraz yorulma var. Bu açıdan biraz rahatsız edici. Bugün piyasa bu kadar kuvvetliyken ne olacak? Onu görmek lazım. Eğer 24 liranın üzerinde bir kalıcılık sağlarsa gün içerisinde ki sağlayabilir. Bu durumda bakılır ama eğer bugün de yukarıda başlayıp tekrar gün içi realizasyon görürsek bu bir düzeltme getirebilir şu ortalamalara doğru tekrar. Bunu da hafife almamak lazım. Bugünkü kapanışın Nerede olacağı çok önemli. Yani yüksekten açar alttan kapatırsa, günü artıda bile kapatsa bu benim için olumsuz olur. Son iki gündür çünkü bir yorulma var. Yani buna biraz dikkat etmek gerekebilir o açıdan.
Peki son bir Aksa Enerji'ye bakalım. O da Twitter'dan gelmiş.
Biraz önce bahsetmiştim. Yani enerji tarafındaki o toparlanma ve tepkilerde en net hareket yapan hisselerden bir tanesi. Yani şu bölgede bir ikili dip oluştu. Teknik göstergeler dediğin, şu bölgeler dediğimiz yer 26-27 liralar civarı.
Şu bölge dedim.
Teknik göstergeler zaten burada ciddi pozitif uyumsuzluklar vermeye başlamıştı. Ve bir önceki tepe olan 32 lira 33 lira civarında geçildi ve üzerinde tutuluyor. Yani şu aşamada bu hissede ben 32 lira diyeyim kabaca, biraz da marj bırakayım. 32 liranın altını görmediğimiz müddetçe pozisyon taşımaya devam ederim.
Hatta 32.
Tepki kuvvetli geliyor. Belki bir de tepki nereye kadar gidebilir, ilk tepki, onu da görmek lazım. Şu büyük düşüşün oyunu görelim. Büyük oyun. Şöyle %23.6 geçilmiş, 38,2'ye doğru bir hareket muhtemelen. Daha önceki şuradaki zirveler de önemli. Yani şu 36 lira civarı ilk gün içi direnç olur. Yani haftalık bazda baktığımızda burası geçilecek olursa zaten yeni bir boyuta geçer. 36'nın üstü çok pozitif.
Evet.
Ama ilk etapta 36'ya yakın yerlerden bir realizasyonda faydalı olabilir.
32-33'te güzel bir destek gibi olmuş artık.
Aynen, aynen.
Peki bugünlük bu kadar olsun. Herkese katılımlar için ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. Sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyoruz.
İyi haftalar olsun.
Philip Mobil. Bilişim ve finans, mobil platform teknolojisinin doruk noktasında bir araya geldi. Artık sadece Borsa İstanbul'da değil, dünya borsalarında da her türlü işlemi tek bir platformda yapmak mümkün. Tek platform, tüm dünya. Bu teknolojiyle tanışmalısınız. Philip Mobil. Bilişim ve finans, mobil platform teknolojisinin doruk noktasında bir araya geldi. Artık sadece Borsa İstanbul'da değil, dünya borsalarında da her türlü işlemi tek bir platformda yapmak mümkün. Tek platform,